Sanırım on on bir tekrar çıktı ve burada çok önemli bir detay var. Bu söyleyeceğim şeyi mutlaka dinleyin ve uygulayın. Şimdi hedeflediğimiz tekrar sayısı altı sekiz tekrardı. Ama ben sekizinci tekrara geldiğimde hala kuvvetimin olduğunu biliyordum. Sadece hedeflediğim tekrar altı sekiz tekrar diye sekizinci tekrarda setimi bitirmiyorum. Kuvvetim var, hala devam ediyorum. Tükenişe gidiyorum veya tükenişe çok yaklaşıyorum. Ve ondan sonra setimi bitiriyorum. Eğer hedeflediğim tekrardan çok daha fazla tekrar yaptıysam bir sonraki set kilo arttırabilirsin ve hedeflediğin tekrar sayısına yakın bir tekrarla tükenişe gidebilirsin. Ama sadece hedeflediğin tekrar sekiz diye sekizde bitirmiyorsun. Çünkü unutmayın ki bizi asıl geliştirecek olan, kas kütlesi kazandıracak, kuvvetlendirecek olan tükenişe gittiğimiz, tükenişe yaklaştığımız son tekrarlardır. Eğer böyle bir set yapmıyorsan yaptığın set çok da verimli değildir. Hatta neredeyse bir ısınma seti olarak kabul görecektir. Bu ufak ama önemli detayı